Herkese merhabalar, Balık Burçları kanalımıza hoş geldiniz. Eylül ayında bu ilk güzel haftada sizleri neler bekliyor? Daha güzel haftalara diyorum. Hemen şöyle bir bakalım. Öncelikle buradan bir parça kopmuş. Yani o sıkıntının bir kısmı artık sizin üstünüzden gitmiş. Oh be diyebileceğiniz, bunu da atlattık şükür diyebileceğiniz güzel bir hafta olabilir. Ve ben burada bir şey görüyorum. Bakın, göz, burun, ağız. Gülüyorsunuz. Gerçekten yüzünüz gülüyor ve ne tarafa bakıyorsunuz arkadaşlar? Sağa bakıyorsunuz. Bu da ne demek biliyor musunuz? Sağ taraf zaten nedir? Bizlerin, yani sizin bir balık burcu olarak artık alıyorum. Benim sürekli canımdan, cebimden, zamanımdan vermeme gerek yok. Ya da çok emek verdim. Hani karşılığını maddi manevi hani toplayayım artık dediğiniz yerdir ve siz arkadaşlar buraya bakıyorsunuz. Hatta bakın burada da bakın şurayı görün. Şöyle yapmışsınız. Gördünüz mü? Burada bile kollarınızı buraya kadar açmışsınız. Bir şey alıyorsunuz. Belki o kadar büyük bir ne olabilir? Bebek olabilir, para olabilir. Buradan buraya belki bir şeydir. Eşya olabilir. Yani bir şeyleri artık aldınız. Çünkü elinize açmışsınız ve hani bu kadar emeğin bir sonucu olmalı deyip bir şeyleri artık almaya çok şükür hazırsınız. Aynı zamanda tertemiz görünüyorsunuz gelecek kısmında ve yüzünüzü böyle güldürecek, tebessüm ettirecek bir şeyler var. Yani çok kıymetli, çok güzel görünüyor. Şöyle bir arkadaşlar devam ettiğim zaman burada öne bakıyorsunuz, ileriye doğru bakıyorsunuz. Ve hemen arkanızda böyle kuş gibi çırpınan bir insan var. Yani insan bu tabii ki. Kuş gibi çırpınıyor. Adında soyadında Yozgat'ın Y'si, Trabzon'un T'si, Van'ın V'si, Edirne'nin E'si. Bu harflerdeki bir kişi hepsini barındıracak değil. Ama bu harflerden bir tanesi olsa da olur. Bu harflerdeki bir kişi ben de geleyim, kuş gibiyim, çok hafifim, sana zarar vermem, benim bir eziyetim olmaz, ben de geleyim, beni de al, beni de yanında götür, beni de taşı kendinle birlikte diyebilir. Yani siz bir sürece gidiyor olabilirsiniz, bir şeyler yapacaksınızdır ve sizin gerçekten yanınızda olmak isteyen, yani çırpınıyor ya, yanınızda olmak için çırpınıyor, çabalıyor, böyle birisi var. Hayırlara vesile olsun diyelim ama harfler de bu şekilde. Şimdi burada yüzünüz var ve çok yorgun görünüyor. Bunun sebebine baktığım zaman şimdi şöyle arkaya doğru bakıyorum ve şunu görüyorum, çok karanlık. Çok böyle hani iyi niyetinizle bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Özellikle maddi alanda görünür bir şeyler için uğraşıyorsunuz. İlla ki kalkıp da çalışıp para kazanma ile ilgili de yapıyor olabilirsiniz. Belki daha yükseği hedefliyorsunuz. İşiniz, kariyeriniz, eğitiminiz, mesleğiniz gereği.
Ama onun yanına bir de arkadaşlar hani haneye başka birisi para getiriyorsa burada da bunu kontrol etme çabanız olabilir. Hani birikim yapalım gibi veyahut da çocuklarınız belki meslek seçecek. Burada sizin bir hani maddi açıdan bak şu mesleği yaparsan hani vardır bazı meslekler ve deniyor yani aç kalırsın bunu yaparsan. Belki ona göre bir hani yönlendirme çabanız olabilir. Burada bakın hep bu maddi dengeyi bir sağlama çabanız ve bu yüzden de biraz yorgunluğunuz görünüyor. Hani bu kadarına kadar düşünmek, belki yıllar sonrasını bile başkası adına düşünmek sizi çok yoruyor olabilir. Ama dediğim gibi bununla ilgili bir çabanız gözüküyor. Şimdi şöyle bir arka tarafa baktığımda sizi artık artıya geçirecek bir olay var ve yüzünüzde şöyle kıyak bir gülüş var. Bakın gene gülüyorsunuz ama kıyak bir gülüş. <laughs> Biraz böyle küçümseyici bir gülüş bile diyebiliriz. Ve hemen yanında bakın artıya geçiyorsunuz dediğim yerin orada bir T harfi var. T harfi eşittir ya mahkemelerdir ya ilahi adalettir. Bu iki konudan bir tanesinde sizin yüzünüzü güldüren ve <laughs> ben zaten biliyordum kazanacağımı, zaten biliyordum onun düşeceğini, biliyordum zaten benden sonra iyi olmayacaklarını, ayrılacaklarını, şöyle olacaklarını, böyle batacaklarını. Yani biliyordum ve dediklerim bakın nasıl çıktı şeklinde bir gülüş olduğunu söyleyebilirim. Artı burada geçmişin bir yükü ama biraz aşk yükü. Bu yük biraz azalıyor. Eğer ki aklınızda soru işaretleri varsa, soru işaretlerine neden olan insanlar, hareketler ya da davranışlar varsa bu insanlar gidebilir, bu davranışlar azalabilir, kişi kendisini törpüleyebilir. Siz belki hemen diyor olabilirsiniz. Biraz böyle bir olay var. Onun dışında şu alanda bir boş kısım var bakın ya hiçbir şey yok burada. Bu geçmişle anınızı karıştırmadığınızı, geçmişte yaşamadığınızı ifade ediyor. Bir de burada arkadaşlar birisine, daha doğrusu birilerine kafa tutuyorsunuz. Ama sağ tarafta olduğu için bu iyi. Yani nasıl bir kafa tutma biliyor musunuz? Yani belki hani kalkıp da dövüşmek, kavga etmek anlamında değil. Hani sen mi ailemizi tatile götüreceksin, ben mi? Yani işte ailemizi ne bileyim hacca mı götürülecek? Kim götürecek? Ya kavgamız bu olsun ya da çocuğun ismi ne olacak? İşte kim daha güzel ağırlayacak? Hani böyle tatlı bir şeyler var açıkçası. Hani kalkıp da seni şöyle yaparım, seni böyle yaparım gibi bir kafa tutma değil. Ya da hani çocuklarınız vardır, belki sizin bir eğitim durumu vardır. Bakalım kim daha yüksek alacak? Hadi bakalım. Yani buradaki yarış bir noktadan sonra hani en sonunda kişileri başarıya götürebilecek bir gaz olabilir. Aynı şekilde bakalım kursta kim daha güzel bir şey ortaya çıkaracak gibi bir şeyler olabilir. Yani hani kötü bir gaz değil ama iyi bir kafa tutma durumu var ve rakibiniz bir değil iki kişi kadar görünüyor. İşte kim daha çok geziyor, kim daha çok şunu yapıyor, kimin yaptığı yenir. Belki bu tarz bir şey olabilir ama gayet güzel görünüyor. Hani sıkıntılı diyemeyeceğim.
Zaten sağ tarafta hani sıkıntılı değildir. Bir de arkadaşlar biraz ayrı duruyorsunuz. Bu genellikle yani şu kafa tutma dediğim kısım için söylüyorum. Burada bazen hani diyelim ki siz varsınız. Bir de karşınızdaki insan diyelim evladınız olabilir, eşiniz olabilir ve yanında birisi var ya da anne babadır. Hani yanında da birisi var. Siz diyorsunuz ki bak bunu yapma ya da gidip onlardan para isteme. Başkasından bir şey isteme. Gel benden iste. Başkalarına gidip derdini anlatma. Gel bana anlat. Ya da ilişki sorunlarımızı gidip de kim olursa olsun anlatma. Gel benimle konuş. Yani derdin benimle ise el aleme gidip ya da başka birisine gidip anlatman senin sorununu çözmez. En fazla dedikodu getirir. Ya da göz nazar eder. Derdini gelip benimle konuşman lazım. Çünkü sorunu gene biz çözeceğiz. Niye? Çünkü sorun bizden kaynaklanıyor. İşte burada karşınızdaki insanı yani bak benim dediğim doğru çıkacak. Bak başkalarına gidiyorsun. Onlar seni işte ne bileyim dedikodunu yaparlar. Sana maddi manevi zarar verirler. Anlatma dediğin şeyleri anlatırlar diye uyarmışsınız, uyarmışsınız. Belki dinlememiş bir insan. Bugün için sizin karşınıza geri geliyor. Hani bunu söyleyebilirim. Bu arada burada muhteşem bir, yani sanki hani damat böyle gelini dans ederken böyle hafif geriye yatırır ya, öyle bir romantik an var. Kadın mıdır erkek midir, hangisi kadındır hangisi erkektir bir şey diyemeyeceğim. Ama burada çok güzel dengede olan bir aşk hayatı, çok güzel dengede ilerleyen bir evlilik süreci görünüyor. İlla ki sizin evliliğiniz, aşk hayatınız olacak diye. Evet, sizin kendi evliliğiniz, aşk hayatınız olabilir. Ama işte anne babanın bir problemi varsa, evlatlarınız evlilik ya da aşk hayatlarında bir problem varsa burada da düzelmeleri, iyileşmeleri ifade ediyor. Şu alanda yalnız biraz şey var arkadaşlar. Çok böyle şekilsiz, şemalsiz şeyler var. Bu da kafanızın karışık olduğunu ifade ediyor. Yani bir şey olacak, bir şekil çıkacak ama ne olacağı belli değil. Hani biraz böyle. Hani emin değilsiniz, netlik yok, karar verilmemiş. Hani yaşıyoruz, işte okuyorum ama bilmiyorum ne olacak. Çalışıyorum ama bilmiyorum. Para birikiyor. Ne için? Bilmiyorum. Yani bir cevap yok. Biraz kararsız olunan alanlar var. O gözüküyor. İnşallah netleşir. Bu arada niyetinize çok güzel, valla seller sular gibi oldu. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Kanalımıza abone olup beğeni butonuna basmayı, güzel yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.